Kodla Yapalım'a hoş geldiniz. Akıllı ev maketimiz üzerinden Arduino uygulamalarımıza devam ediyoruz. Bugün yapacağımız uygulama kapı zili uygulamasıdır. Uygulamada butona basıp elimizi çektiğimizde zil melodisi çalmaya başlayacaktır. Melodi bitene kadar devam edecektir. Aşağıda verdiğimiz linkten uygulamanın bağlantı şemasını ve işlem basamaklarını indirebilirsiniz. Uygulamaya başlayabilmek için ilk önce ev maketinin çatılarını çıkartalım. Daha sonra evin arka yüzü bize bakacak şekilde çevirelim ve arka duvarını çıkartalım. Artık ev maketimiz bağlantı yapmaya hazırdır. Ekranda gördüğümüz bağlantı şemasına göre bağlantımızı yapmaya başlayalım. İlk önce buton modülü bağlantısı yapacağımız üçlü jumper'ımızı alalım. Jumper'ımızı buton modülünün VCC, GND, out pinlerine bağlayalım. İlk önce Arduino'nun 5 voltunu ve GND'sini mini board üzerine aktaralım. Daha sonra buton modülünün GND'sini Arduino'nun GND girişine, buton modülünün VCC'sini Arduino'nun 5 volt girişine, buton modülünün out'unu Arduino'nun 2 nolu girişine bağlayalım. Şimdi buzzer modülü bağlantısı yapacağımız üçlü jumper'ımızı alalım. Jumper'ımızı buzzer modülünün GND, input output, VCC pinlerine bağlayalım. Buzzer modülünün VCC'sini Arduino'nun 5 volt girişine, buzzer modülünün GND'sini Arduino'nun GND girişine, buzzer modülünün input output pinini Arduino'nun 3 nolu girişine bağlayalım. Bağlantılarımız bitti. İsterseniz ev maketinin arka duvarını ve çatılarını yerlerine takabilirsiniz. Takmadan da devam edebilirsiniz.
Arduino'muzun bilgisayar bağlantısı için USB kablosunu takalım. USB bağlantısı yapıldıktan sonra kodlama kısmına geçebiliriz. Arduino programını açtıktan sonra dosya menüsünden örnekler, robotik set, ev, kapı zili uygulamasını açalım. Uygulama yeni pencerede açılacaktır. Yeni pencerede araçlar menüsünden kartımızın Arduino Uno seçildiğinden emin olalım. Tekrar araçlar menüsünden COM portumuzu seçelim. Artık program Arduino'ya yüklemeye hazırdır. Yükle butonuna tıkladığımızda program ilk önce derleme yapacak, daha sonra yükleme işlemi başlatılacaktır. Yükleme bittikten sonra yükleme tamamlandı yazısı görülecektir. Artık uygulamamızı çalıştırabiliriz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayın. Diğer Arduino uygulama videoları için takipte kalın, hoşça kalın.